Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayı. Ormanın sakin ve sevimli hayvanlarından biriyim. Kocaman tüylerim ve nazik bakışlarım ile tanınıyorum. Kulaklarım, uzak sesleri duymama yardımcı oluyor ve ormanda dolaşırken bana rehberlik ediyor. Soğuk günlerde kalın tüylerimle ısınırım ve suyu çok severim. Lütfen beni izlerken daima saygılı olun ve doğanın güzelliklerini koruyun. Umarım beni daha yakından tanımışsınızdır. Şimdi ise size ayı ile ilgili bir hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Uzak diyarların en büyülü ormanında, sevimli bir ayı yaşarmış. Ormanın adı, Büyülü Orman'dı ve bu orman, içinde barındırdığı renkli çiçeklerden, yemyeşil ağaçlardan ve nehirlerden oluşan bir cennetti. Ormanın en neşeli sakinlerinden biri, adıyla anılan sevimli ayıydı. Büyülü ormanda her şey bir araya gelmiş gibiydi. Ayı, büyük kahverengi gözleri ve tüyleriyle diğer orman sakinleri tarafından sevgi dolu bir şekilde tanınıyordu. Fakat ayının en dikkat çeken özelliği, devasa patileriydi. Ayak izleri, ormanın her köşesinde onun neşeli varlığını haber veriyordu. Bir gün, ayı, ormanda dolaşırken nehir kenarında oturan bir grup kuşla karşılaştı. Kuşlar, rengarenk tüyleri ve melodik şarkılarıyla ayıyı karşıladılar. Ormanın melodisi, kuşların neşeli şarkıları ve rüzgarın hafif esintisi arasında birleşiyordu. Ayı, kuşların dansını izlerken kendini ormanın büyülü havasına kaptırdı. Biraz daha ilerlediğinde, ayı, çiçeklerin arasında oyun oynayan renkli kelebeklerle karşılaştı. Kelebeklerin kanatları, adeta birer ressamın fırçasından çıkmış gibiydi. Ayı, kelebeklerin zarif dansını izlerken ormanın güzelliklerine bir kez daha hayran kaldı. Ayının ormandaki en yakın dostu, tavşandı. Tavşan, taze otları yerken ayının yanına geldi. İkisi birlikte ormanda keşfe çıkmaya karar verdiler. Yolda karşılaştıkları sincaplar, ağaçlarda yaşayan baykuşlar ve nehir kıyısında bulunan yavru ördeklerle tanıştılar. Her biri, ayıya ormanın farklı güzelliklerini ve sırlarını anlattı. Bir gün, ormanda bir hüzün rüzgarı esti. Ormanın diğer sakinleri endişe içinde dolaşıyorlardı. Tavşan, üzgün bir şekilde anlattı, ormanın derinliklerinde bir yerde, yaşlı bir ağaç hasta oldu ve bu ormanın kalbi için bir tehlike oluşturuyor. Bunu duyan ayı, hemen ormanın kalbine doğru yola çıktı. Yolda karşılaştığı tüm arkadaşlarına durumu anlattı ve onları ormanın kalbine yardım etmeye davet etti. Birlikte, ormanın koruyucu ruhu olduklarını hissettiler. Yola çıkan bu renkli grup, ormanın kalbindeki hasta ağacı buldu. Ancak, ayının kalbi büyük bir sevgiyle dolup taştı. Ayının büyük patileri, toprağa yumuşakça dokunduğunda, ormanın sihirli enerjisi ortaya çıktı. Kuşlar, kelebekler, tavşanlar, sincaplar ve diğer tüm orman sakinleri, bir araya gelerek enerjilerini birleştirdiler. Birlikte, ormanın kalbindeki hasta ağacın etrafında dönen renkli bir ışık hüzmesi oluşturdular.
Ayı, tıpkı büyük bir koruyucu gibi, bu ışığı ormanın kalbine yönlendirdi. Gökyüzüne yükselen bu ışık, ormanın tüm yaşamını sarhoş eden bir nehir gibi akıp gitti. Ağaç, enerji dolu ışıkla yeniden hayat buldu. Ormanın derinliklerinde tekrar neşeli şarkılar yükseldi. Balu, tavşan ve diğer tüm arkadaşları, ormanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anladılar. Birbirlerine olan sevgileri ve dayanışmaları, ormanın sonsuz güzelliğini koruyup kollayarak devam etti. Ve o günden sonra, Balu ve arkadaşları, ormanın koruyucu ruhları olduklarını anladılar. Birbirlerine olan sevgileri, ormanın derinliklerindeki her bir ağacı sarhoş eden büyülü bir dokunuş gibi devam etti. Ormanın kalbi, Balu ve dostları sayesinde sonsuza kadar yaşamaya devam etti. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Şimdi ise sıra köpekte, iyi seyirler.
Merhaba çocuklar, ben köpek. Tüylü ve sevimli bir arkadaşım. Keskin kulaklarım ve harika bir koku alma yeteneğim var. Sizi her zaman sevgiyle karşılar, yanınızdan ayrılmam ve sizinle vakit geçirmem beni mutlu eder. Enerjik ve neşeliyim. Oyun oynamayı, koşmayı ve kuyruğumu sallayarak size sevgimi göstermeyi çok severim. Aynı zamanda, sizi ve evinizi korumak için buradayım. Benimle arkadaşlık kurmak, birbirimize sevgi dolu bir şekilde bağlanmak demektir. Size sadık ve sevgi dolu bir arkadaş olabilirim. Benimle zaman geçirmek, hem sizin hem de benim için güzel anılar biriktirmek demektir. Unutmayın, ben sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda bir aile üyesiyim. Umarım beni de yakından tanımışsınızdır. Şimdi ise size köpek ile ilgili bir hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Büyülü orman, renkli çiçekleri, şarkı söyleyen kuşları ve esrarengiz ağaçları ile ünlü bir yerdi. Bu ormanda Minik adında bir köpek yaşarmış. Minik, tüyleri beyaz ve gözleri kahverengi olan, sevimli ve neşeli bir köpekti. Ormanın diğer sakinleri arasında Minik, sadece görünüşüyle değil, aynı zamanda enerjisi ve sevgisiyle de öne çıkan bir varlıktı. Her sabah güne, ormanın taze havası ve kuşların melodileri arasında uyanarak başlardı. Bir gün, nehir kenarındaki taşlara oturmuş, suyun huzurlu akışını izlerken, uzağa üzgün bir çığlık duydu. Merak içinde, bu üzgün sesin kaynağını bulmak üzere ormanın derinliklerine doğru yol aldı. Minik, yolda karşılaştığı sincaplar, baykuşlar ve diğer orman sakinleriyle sohbet ederken, öğrendi ki üzgün çığlık atan tavşan, kaybolmuş ve evini bulamamış. Minik'in içindeki sevgi dolu kalp, hemen tavşana yardım etmeye karar verdi. Diğer orman sakinleri de bu yardıma katılmaya karar verdiler ve bu dostlar bir araya gelerek tavşanın evini bulma macerasına koyuldular. Uzun bir macera ve birçok dostluk kurma fırsatının ardından, tavşanın evini buldular.
Tavşan, Minik'e içten bir şekilde teşekkür ederken, Minik'in yardımseverliği ve sevgisi ormanın dört bir yanına yayılmaya başladı. Minik, artık ormanın neşeli ve yardımsever kahramanı olarak anılmaya başlamıştı. Minik'in etrafında toplanan diğer hayvanlar, onun enerjisi ve neşesiyle bir araya gelerek ormanın daha önce hiç olmadığı kadar bir bütün haline geldiğini hissettiler. Minik, diğer orman sakinleriyle birlikte oyunlar oynamaya, şarkılar söylemeye ve birbirlerine yardım etmeye başladı. Minik'in hikayesi, adeta ormanın içinde dolaşan bir melodiye dönüşmüştü. Gün geçtikçe, Minik, ormanın diğer sakinleriyle bir araya gelerek dostlukları güçlendirdi. Her bir hayvan, Minik'in etrafında birleşen bu neşe ve sevgi dolu atmosferde birbirlerini daha iyi anlamaya ve destek olmaya başlamıştı. Minik, her gün ormanda yeni dostluklar kurmaya ve birbirlerine destek olmaya devam etti. Onun enerjisi ve içtenliği, ormanın her bir köşesini aydınlatan bir ışık gibi yayıldı. Minik, ormanın sakinleri arasında birleştirici bir güç haline gelmişti. Ve bu, Minik'in uzun soluklu bir destanının sadece bir bölümüydü, ormanın daimi bir kahramanının efsanevi öyküsüydü. Minik, ormanın içinde yaşayan her canlının kalbinde sevgi ve dostluk tohumları bırakarak, ormanın sonsuz güzellikleri arasında mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Hayvan videolarımızı beğendiyseniz bir sonraki aslan ve tilki arkadaşlarımızın hikayelerini dinlemek için lütfen abone olmayı unutmayınız.